Aloşa Anıtı'nın önündeyiz. Aloşa Anıtı Filibe'de yüksek bir tepenin üzerinde kurulmuş bir anıt. Bu tepe Filibe şehrini 360 derece panoramik olarak görebileceğiniz bir nokta. Filibe ismi Makedonya Kralı 2. Filip'ten geliyor. 2. Filip aynı zamanda Büyük İskender'in de babası. Filibe ismi de yine buradan geliyor. Plovdiv'deki bir önemli gezi durağımız da Roma Stadyumu. Roma Stadyumu 240 metre uzunluğunda, 50 metre genişliğinde bir stadyum. Tabii ki bu stadyumun bir bölümü şu anda gün yüzüne çıkarılmış. Geri kalanı şehir altında kalmış. Gün yüzüne çıkarılan bölümü halkın ziyaretine açık. Yaklaşık 30 bin kişilik bir kapasitesi olduğu söyleniyor buranın. Stadyumun Halka açık bölümünü görüyorsunuz. Sadece bir bölümü gün yüzüne çıkarılmış. Geri kalanı yer altında sevgili dostlar. Evet, hemen şurada yan tarafta maketi var size. Bu stadyumun tüm haliyle nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. Bakın, küçük bir maketi yapılmış burada. Evet, klasik Roma stadyumu bu. Evet, Roma stadyumunun hemen yanı başında Cuma Camii'ni görüyoruz. Yani Muradiye Camii. 1. Murat tarafından şehir nasıl diyelim fethedildikten sonra bu cami inşa edilmiş. 9 kubbeli olarak inşa edilmiş bir cami.
Evet, bu arada Plovdiv'de kumarhaneler de meşhur. Çok sayıda kumarhane var burada. Çoğunlukla insanlar bu sokakta ikindi vaktinden akşamın geç saatlerine kadar buradalar. Bu sokakta vakit geçiriyorlar. Evet sevgili dostlar. Plovdiv hakikaten oldukça temiz bir şehir. Sizler de görüyorsunuz. Pırıl pırıl bir şehir, tertemiz, tarihi oldukça zengin olan bir şehir. Evet, bu arada burası da benim kaldığım hostel dün akşam. Bugün başka bir hostelde kalıyorum. Filibe'deki bir diğer gezi durağı da Komenitsa su merdivenleri tam arkamızda duruyor. Yan tarafımızda da Milyo heykeli kulak kabartmış dinliyor. Biz de kulağına bağıralım. Beni duyuyor musun? <laughs> Diye bağırabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gezimize devam edelim. Hadi bakalım. Sofya'daki çeşmelerin bir benzeri de burada.
Buradan su doldurup içebilirsiniz. Sırf suyun bedava sunulmuş olması bile Plovdiv'i sevmemize yetiyor. Evet, yürümeye devam edelim. Burası da Knez Alexander Caddesi. Burası trafiğe tamamen kapalı bir cadde. İnsanlar burada yürüyüş yapıyorlar. Eğlence ve mekanları bu cadde üzerinde. Evet, Filibe'deki bir diğer gezi durağı da Antik Filipopolis Forumu, yani Agorası. Burada Roma döneminde kamu binaları ve ticaret merkezleri bulunuyordu. Bu Agora'nın büyük bir kısmı şu anda yer altında, ancak sadece bir kısmı yer üstünde ve şu anda biz batı kanadında bulunmaktayız. Gezimize kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Evet, Şili Restoran diye bir yerel yemekler yapan bir restoran bulabildik. Bu restoran self servis olan bir restoran. Hadi gidelim bakalım bizi neler bekliyormuş içeride.
Evet, bu restoranda gramla satılıyor. Bu yiyecekler oldukça lezzetli ve güzel yiyecekler. Bunu zar zor bulabildik. Evet ve de temiz bir restoran. Evet, şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Ama self servis olan bir restoran burası. Sevgili dostlar, sonunda kaç günlük aramadan sonra yerel yemeklerin yapıldığı bir lokantayı bulabildik. Evet, şu yemekleri yiyoruz. Yemekte pirinç, içerisinde kabak var, sebzeli ve dereotlu. Tavuk da kremalı, dereotlu, kırmızı biberli ve pardon, kırmızı biber değilmiş, domatesmiş. Evet. Bu iki yemek için 7 leva ödedik. Bakalım tadı nasılmış. Şili Restoran Dundukova ismindeki parkın hemen köşesinde bulunuyor. Bakın. Ve parkın tam köşesinde de bir heykel var. Evet, gezimize devam edelim bakalım. Filibe'de hediyelik eşya almak ve alışveriş yapmak istiyorsanız çanta, kıyafet vesaire, Meriç Nehri üzerindeki bu köprünün üzerinde çok sayıda dükkan ve alışveriş yeri var. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Plovdiv'de görülmesi gereken bir diğer önemli yer de şehir parkı. Şehir parkı oldukça geniş bir alan üzerine yapılmış bir park ve son derece güzel bir peyzaja sahip. Evet, gezimize devam edelim. Hadi bakalım.
Geldik bir programın daha sonuna sevgili dostlar. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Fikirlerinizi videonun altındaki yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.